Her kim oruçlu sabahlarsa kitapları getireceğim buraya. Buralar doluyor. Kitaptan yer kalmıyor. O sayfaları çekiyorum. Anlıyor musunuz? Hoca böyle gazeteden şey küpür kesti zannetmeyin yani. Kitap yani Arapçadan ha. Fetehallahu aleyhi selâsîne bâben minel hayri. otuz tane hayır kapısı. Hayır ne demek? Allah'ın iyilikleri. Allah'ın iyilikleri ne demek? Bedenine gelir, malına gelir, çocuğuna gelir, hanımına gelir. Hayır kapıları. otuz hayır kapısı Arefe günü oruç tutana açılır. Ve eğlek anhu selâsîne bâben mineşşerri ve ondan otuz şer kapısını kapatır. Kaza, bela, hastalık, musibet, çocuğuna, eşine, dükkanına, komşuna, köyüne, anana. otuz şer kapısını ondan kapatır. Feyzâ eftara ve şeribel mâ. Perşembe akşamı inşallah Arefe akşamında iftarda bizi de unutmayın. Yani yemeğe çağırın demek istemiyorum. Duadan. O anda suyu içer içmez diyor, istagfara lehu kullu irkin fi cesedi. Vücudundaki bütün damarların hepsi bunu affet diye o kul için istiğfar ederler. Ya damarlar çalışıyor artık, istiğfar. Çünkü o susuzluktan damarlar da susuz kalıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su içtiği vakitte ne buyururdu? Zâbezzame, susuzluk gitti. Vebtelletil uruk, damarlar ıslandı. Ve sebetel ecru, mükafat sabit oldu. İnşallah. Ümmü Seleme validemizden rivayet ediliyor. Ni'mel yevmu yevmu Arafe. Ne güzel gündür Arafe günü. Yevmu hayrin ve bereke. Bütün hayırlar, bereketler ondan. Ve yevmu rahmetin ve mağfira. Rahmet ve mağfiret günüdür. Ne demek? Af günü. Herkes, hacılar Arafat'ta. Günahlar dökülüyor. Peki efendim, şeytanın en kızgın olduğu gün, şeytanın en sıkıntılı, en öfkeli, en rezil, en zelil olduğu gün. Hangi gün? Ne buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Evet. İnna Allah Teala yanzuru ila ibadi yevme Arafe. Allah Arafe günü kullarına şöyle bir bakar. Rahmetiyle. فَلَا يَدَوَ عَدًا ف۪ي كَلْبِي مِثْقَالُ ذَرَّةٍ مِنَ الْاِيمَانِ اِلَّا غَفَرَ لَهُ. Kalbinde zerre kadar iman bulduğu herkesi affeder. Perşembe gün. Çok zikir yapın, çok dua yapın. Yüzde yüz kabul bu perşembe. Evet. Bunu İbn Ömer Hazretleri, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbn Ömer rivayet etti. Kimden? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu çalışıyor mu ya? Ölü gibi ya. Bunu da şey yap. Hiçbir şey yok bundan. Peki, gel bunları alın o zaman sırtına.
Ben diyor, ona kim sordu bunu? İbn Ömer Hazretlerine, Nafi Hazretleri. Nafi ne demek? Onun ravisi demek. Yani İbn Ömer'den bu ilimleri bize alan aktaran. Dedim ki, linnâsi cemî'an emli ehli Arafa. Ya bu Arafat'takilere mi bu müjde? Herkese mi? Yani çok heyecanlı bir soru ya. Ne buyurdu? Kâle bellinnâsi cemî'a. Bütün dünyadaki Müslümanlara. Arafa günü hepimize özel tecelli olacak inşallah. Evet. Cabir radıyallahu anh'tan rivayet. Hadis-i şerifte evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. مَا مِنْ يَوْمٍ اَكْثَرُ عِتْقًا مِنَ النَّارِ مِنْ يَوْمِ Arafe. Hacılar hakkında özelde müjdeler var, Arafat'ta bulunanlar hakkında. Arafe günü Allah cehennemden azat ettiği ve beraat verdiği kadar hiçbir gün ondan fazla azat yapmaz. Arafe günü. Femen sâmehu, Arafe gününde kim oruç tutarsa cealallahu lehu nasiben fî sevâbi men hadaral mevkife. Arafat vakfetinde bulunanların sevabı nedir? Topla koy buraya. Bu Arafe gününü oruç tutan diyor, oradan hissedardır. Onun orada nasibi var. Bu kadar. Oruç tutan. Hastalığından tutamayan da o zaman bir ekmek veya bir pide bir şey sadaka versin. Bir de bir duası var Recep Risalesi'nde. Recep Risalesi'nde ne diyor? Tutamayan mesela hastalıktan ne okuyor? Orada tesbih var. Sübhanellezî lâ enbeğit tesbihu illâ leh, Sübhanel a'azzil ekram, Sübhane men lebisel izze ve velehu ehlun. Ben sayfaları unutabilirim. Ama Recep Risalesi'nde bu var. Mesela oruç tutamayan hastalığından o da o tesbihi yapsa aynı oruçludur. Bu kadar Allah kolay ediyor yani ama öbür türlü e, tutabilen için değil bu tabii. Ama tutabilen de bunu okusun. Niye? Çift dikiş. Bir de sadaka versin parası varsa. Üç dikiş. Üst üste efendim bağlasın işi yani. Ama kimse kimseden aşağı almaz. Ve ba'adehullahu minen nâri seb'îne harifen. Arafe günü oruç tutan Allah ne yapar? yetmiş sene cehennemden ırak eder. yetmiş sene. Kabirden kalkar, cehenneme ne kadar mesafe kalır? yetmiş sene. yetmiş senelik yoldan yakına gelmez. Bak cehennemin yakınına en yakın gelse yetmiş sene. Bu nasıl girecek içine? Kurtuldu elhamdülillah. Evet. Ama bu bir günün orucuyla bu kadar sevap olur mu? Şaşırmayın, şüphelenmeyin. Velakin orucun da şartlarına riayet edin. Bu sadece yemekten, içmekten, cinsi ilişkiden kesilmekle bitmez. Bir de bunun ne var? Haramlardan sakınma boyutu var. Bir gün, bir gün.
Yani hadis-i şerif Fazl İbni Abbas, Hazreti Abbas'ın oğlu Fazl. Kimin kardeşi? İbn Abbas'ın kardeşi. Bir de Şah-ı Zinde yatar Semerkant'te Kusem İbni Abbas. Onu da ziyaret ediyoruz. Bunlar hep kardeştir. Bu da genç delikanlı, çok da yakışıklıdır yani. Kureyş, Ehl-i Beyt Efendimizin amcaoğlu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta devenin üstünde, onu da terikesine almış arkasına. Fazl genç. Onunla beraberler. Ama bütün millet, yüz bini aşkın sahabe kırılıyor tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sağında solunda yıkılıyor millet yani. Bir kere görelim işte bir şey. Fazıl da genç delikanlı kadınlara bakıyor yani. Kadınlara bakıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bakma da demiyor. Böyle mübarek eliyle yüzünü böyle yapıyor. Şimdi biliyorsunuz ihramda da kadınların yüzü açık olmak zorunda. Kadın yüzünü ne yapamıyor? Kapatıyor. Ancak terek yapar da üzerine sarkıtır da yüzüne değmezse falan idare eder. Öbür türlü yüzü açık olmak zorundadır. E şimdi kadın da takvalık yapacağım diye buraya kadar örtüyor. Yahu ihramın gidecek. Niye? E caiz değil. İhramda yüz açık olacak. Erkek bakmayacak. Kadın da bir çare bulacak işte öyle terek merek neyse. Öyle de erkeklere bakmayacak tabii. O caiz bir şey değil. Hocanın biri orada öyle bir laf etti. Tam indik Cidde'de bekliyoruz kalabalık efendi falan. Bir tane hoca demesin mi ki? Açsanıza yüzünüzü dedi, bakmamız lazım. Aa kafayı mı yedi dedik bu hoca. Yaşlı da bir hocaydı. Ya kardeşim onun yüzünü açması lazım. Senin de kaçman lazım. Sen niye bakıyorsun ya? Aa ihramlı, o ihramlıysa sen de ihramlısın. Kat kat yazılıyor. Neyse. Rastladığımız çok olaylar oluyor. Hayatımız hikaye dolmuş yani. Çok gez, gezdik ya, çok böyle her dakika bir şey rastlıyoruz. Bunun üzerine efendim, şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yüzünü böyle yapıyor. Hazreti Fadıl radıyallahu anh. O da, gençliği var o zaman. Sonra o buradan bakıyor. Bu Efendimiz böyle yapıyor. Baktı ki bu anlamıyor. Dedi, ya gulam, ey çocuk dedi. Hâzâ yevm. Bu Arafe günü. Bu öyle bir gün ki. Arkadaşlar, bir gün be. İmsaktan iftara oruç tutsun tutmasın. Haramlardan sakınmak. Oruçsuza da farz. Bir gün ya, yahu seneyi koyduk çuvala, bir güne indirdik be ya. Bir gün ya. Nasıl sabredemeyeceğiz acaba? Ederiz inşallah. Şeytan da önümüze o gün tam bir işler çıkarır ha. Bela ya şimdi. Durur durur efendim, kudurur. Gelir o gün, efendim bir kadın gelir, tokalaşmak ister, iş yerinde bir... Allah! Ne yapacaksın? İmtihana hazır ol. Bir gündür o. O bir gündür ki men hafiza fî lisânehu ve sem'ahu ve basarahu yevme arafe gufira lehu ilâ arafe. Yavrum dedi.
Bugün de gözüne harama bakmamak için, diline gıybet, yalan, dedikodu, fuzuli laflar konuşmamak için, kulağına şarkı, türkü, haramlar, gıybet, dedikodu, iftiralar vesaire duyurmamak üzere. Kim sahip olursa bugünden bir daha sene bugüne kadar af oldu. Yok. Sizin içinizde bu kadar enayi yok. O bir günü herhalde zapt edeceksiniz yani. İnşallah öyle görüyorum şu anda. Kendimin de ne olacağım malum değil. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bizim frenimiz tutmaz. Biz kendi elimize kalırsak bizim işimiz rast gitmez. Biz nefse uyarız. Bir anda biteriz yani. Onun için arkadaşlar, İnşallah Arafe gününde efendim faziletli amellere koşacağız ve bu mübarek geceyi de ihya edeceğiz. Ve şimdi yine bir hadis-i şerif Enes radıyallahu anh'tan Savmu külli yevmin min eyyâmil aşri bi elfi yevm. On günlerin her bir günün orucu bin gündür. Bir gün bin gün yazılıyor. Ve yevmi arafe bi aşareti alaf. Arafe günün orucu on bin gündür. On bin gün. Koy buraya. Arafe on bin gündür. Bu oruca denktir. Ondan sonra yine hadis-i şerifte rivayet ediliyor. İzâ kâne yevmu arafe. Arafe günü olduğu zaman neşerallahu rahmete. Allah rahmet kanatlarını açar. Tabi Allah'ımızın bir kanadı yok, eli yok, haşa. Rahmeti kaplar demektir. Feleyse min yevmin ekseru itkam. O günden fazla azad olan hiçbir gün olmaz. E artık inşallah bizden biri de azad olmamış kalmaz inşallah. Niye kalsın ya? Bu kadar gavur varken, ehli sünnet dışı zındık varken, bidat ehli zalim varken, e biz ehli sünnet adamız, biz niye kalalım ya azat olmadan? Yazık olur bize ya. Bir çare arayalım bu işe, bir bahane arayalım bu işe ya. İnşallah. Ve men se'elallahu teala fi yevmi arafe haceten min havacid dünya vel ahire kadâhâ leh. Arafe günü dünya ve ahiret hangi hususta bir ihtiyacını Allah'a arz edip dilek dileyenin Allah muradını ihsan eder. O gün o işi görür. Dua yapmayı da bilmek lazım.